Selam, kanalıma ilk defa gelenler için ben Aşkım. Eski takipçilerim biliyorlar. Bir gardırop detoksu çektim. Uzun zamandır ertelediğim bir gardırop detoksuydu. Gardırobumun 3'te 1'ini ayırdım. Videonun ileriki dakikalarını aslında 3 hafta önce çektim. Ürünlerin büyük bir kısmının fotoğrafı çekildi. Kalan aksesuarlar, çantalar vesaire var. Onları bu gece beraber çekeceğiz. Bir dolap hesabım var. Onu da buraya koyarım. Ürünleri satmak için platform en çok dolabı tercih etmiştiniz. İşbirliği değil. Gardırops'a baktım. Çok şikayet vardı. Kargo ücretsiz denmiş ama ağırlıktan kargo aşımı, insanlardan komisyon ceza kesilmiş vesaire. O yüzden daha çok kişinin kullandığı ve görece daha güvenilir olan dolabı tercih ettim. Ama dediğim gibi işbirliği değil. 1-2 gün içinde baya bir ürün yükleyeceğim ama bu hafta bütün ürünleri tamamen yüklemiş olacağım. Arada uygulamayı kullanıyorsanız bakabilirsiniz. Bu videoyu aslında 2 hafta 3 hafta önce çekmeye başladım. Ama araya başka videolar girdi, başka işlerim vardı. Hemen bitirip yayınlayamadım çünkü ürünlerin fotoğrafını çekemedim. Birazdan göreceğiniz görüntüler 3 hafta önce çekildi. Onları izledikten sonra günümüze, bu geceye geri döneceksiniz. <laughs> Kalan ürünlerin fotoğrafını da beraber çekeceğiz. Daha sonra da uygulamaya beraber yükleyeceğiz artık. Her vlogda olduğu gibi bu <laughs> gece de beraber. Bu arada birçok takipçimden şey yorumu geliyor. Video yüklediğin zaman bildirim gelmiyor, haberimiz olmuyor diye. Evet, öyle bir durum var. YouTube'un algoritmasından kaynaklı. YouTube kanalımı takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız bir ihtimal YouTube haber verebiliyor video yüklediğimiz zaman. Vermeye de biliyor, keyfine bakıyor. O yüzden <laughs> gene de siz ihtimali arttırmak için, bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Dedikten sonra 3 hafta geriye gidelim. Videonun o kısmını izleyin. Ondan sonra bu gece tekrar buluşalım. Kalan ürünleri göstereyim size. Fotoğraflarını çekelim. Ondan sonra da yükleyelim. Merhaba. Akşam akşam vlog çekesim geldi. Sesim biraz garip çıkıyor olabilir. Çünkü 2 gündür hasta yatıyordum. Bugün moral olsun diye biraz makyaj şey yaptım. Başka hiçbir belirti yok. Halsizlik yok. İştahsızlık, koku. Hiçbirinde bir şey yok. Bir de şöyle bir durumum vardı. Benim evde ısıtıcılar yukarıdan. Yani petekli, kalorifer tarzı şey yok. Cuma günü şöyle bir mini dram yaşadım. Koltukta oturuyorum televizyon karşısında. Tavandan şuradaki ızgarayı görebiliyor musunuz? Onun daha küçükleri salonda da var. Direkt tavanın üstünde, bildiğiniz koltuğun yanına, parkenin üstüne 2,5 metreden şlak diye düştü. Hava üflediği yerle öyle bir ızgara, filtre şey kalmadan oradan direkt hava üflüyordu. Şimdi cuma günü geç saatte oldu. Cumartesi pazarda teknik servisi arayamıyordum. Ben 2 gün oradan böyle Isıtıcıyı açınca direkt kafama kafama koltukta otururken ısıtıcının üflediği, ondan sonra da markete gittim filan. O ısı değişiminden bir çarpma olduğunu düşünüyorum. Başka hiçbir şey yok çünkü. İşte bir tek sesim değişmişti. Bugün kendimi biraz daha iyi hissedince bari vlog çekeyim dedim. Gardırop detoksunu çektim. İzlemediyseniz oraya koyarım. Şimdi satılacak kıyafetleri ayırdım. Onların fotoğraflanması gerekiyor. Babamla ilgili hep övgülü laflar ediyorsunuz. Hani videolardan gördüğünüz kadarıyla. Koyacağım, satacağım her ürünü babam fotoğrafladı. Ben yatıyordum. Teker teker küçük bir stüdyo gibi şey kurduk. Gösteririm şimdi. Az parça kaldı. O fotoğraflarını çekti. Ben de kategorilere ayırıp poşetledim. İşte montlar bir arada, pantolonlar, gömlekler vesaire diye. Bir önceki videoya bakarsanız bayağı az kaldı. Yani %70-80'ini iki gece boyunca sadece bana destek olmak için yaptı. Şeyi de göstereyim. Şimdi arkamda çok böyle fiziksel bir değişiklik yok. Sadece ürünler daha seyrek oldu. Asıl koridor tarafı bayağı boşaldı. Şöyle göstereyim. Pantolonlar falan, yani tıkış tıkıştan daha ferah hale geldi. Yeni aldığım birkaç çizme vardı. Onları oraya koydum. Yani ürünlerin arası rahat rahat. Şu anda böyle itelesem ve boş askıları çıkarsam yarısı kadar ürün var. Aynı şekilde pantolonlarda da. Şimdi biraz bir bu koyduklarımla başlayalım. Muhtemelen dahası gelecek benim elim alıştıkça. Şu tarafı da göstereyim. Asıl şey burada. Burası tıkış tıkıştı. Şöyle bakın. Buradan şu iki yerden askı çıkartmak kabus gibiydi. Bir askının üstünde 2-3 tane ürün vardı. Bayağı hafifledi. Bu altlar falan da doluydu. Zaman içinde daha da hafifletiriz. Şey planlayacağım şuraya. Bu dolap Ikea'ydı. Şu gördüğünüz Ikea'nın Pax'larındandı. Koridor için uygundu. Bütün buraya çekmeceli bir sistem ekleme yapmak istiyorum. Katlanabilecek şeyleri oraya koyarsam bu tarafta daha hafiflemiş olacak ve daha temiz bir görünüm olacak. Daha hani az ürünlü, benim de daha rahat giyinebileceğim bir giyinme odasına kavuşacağım diye düşünüyorum. Önceki videoyu izlemediyseniz görüntüyü koyarım. Burada iki tane askı vardı. Silme doluydu. Bu çarşafın üstü de tamamen doluydu. Bütün bunların fotoğrafı çekildi. Arada aksesuarlar ya da askıda modeli gözükmeyecek şeyler var. Onları da yere koyup çekeceğiz ama şu kadarcık şey kaldı yani. Fotoğraf stüdyomuzu da göstereyim. <laughs> Şuraya şöyle bir askı yaptık. Arkasını önünü. Sence kaç tane çektin?
200 vardır.
Vardır değil mi? Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum sana.
Vallahi bunlardan kurtulduğum için bence problem yok.
Çıkar istersen onu. Şöyle mini bir fotoğraf stüdyosu kurduk. Bunlar da Ikea'nın normalde dolapları askı asma şeyiydi. Şöyle yapıştırdık ki ürünleri daha rahat çekebilelim diye.
<laughs> Kolay gelsin. Şanslı olduğum konular var. Şanssız olduğum konular da olabilir ama baba konusunda ne kadar şanslı olduğumu <laughs> biliyorum. Şimdi yatak odasında internetim iki tık çekiyordu. Bazen Wi-Fi'yi kapatmam gerekiyordu internete girmek için. O yüzden Xiaomi'nin şöyle bir aleti varmış. Ondan aldım. Bunu da kuracağız. İşe yarıyorsa tekrar paylaşırım sizinle. Yapışkan aldım. Şu çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Peynir servis şeyiymiş. Küçük böyle bıçaklardan sunum şeyleri çok güzelmiş bu da. Bunların hepsinin linkini koyarım. Bir de şöyle Şam'dan aldım. Fiyatı o kadar uygun ki böyle şey beyaz alçı gibi üstü böyle kadifemsi dokusu çok güzeldi. Fiyatları çok uygundu. Yani 18 lirayla tanesi 24 TL arasındaydı. Şöyle farklı çeşitleri var. Ama mumum yok şu anda. Bunları da en kısa zamanda <laughs> kullanılır hale getiririz. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Mutfağın haline bakın. Düzenli aşkımdan eser yok. Dediğim gibi isterseniz yeni bir ev alışverişi videosu da çekerim. Zaman içinde eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Bekar evimin özenerek hep kullanacağım şeylere yatırım yapmaya çalışıyorum. O yüzden önceki videoyu da beğenmiştiniz. İlginizi çekiyorsa daha sonra bir tane daha ev alışverişi videosu çekebilirim. Yorumlara yazarsınız. Şunları, bu aldıklarımı bir kenara ayırayım. Alışveriş listesiyle gitmeye çalışıyorum. Mumu unutmuşum. Şamdanlığı <laughs> aldık, mum yok. Hayalet avcılarını hatırlar mısınız? Onun tezgahın üstü çünkü alışveriş şeyine <laughs> döndü. Şurayı bir toparlamam lazım. Bir mutfak düzenleme videosu gelecek. Organizasyon için çok güzel şeyler almıştım ama o işe girişemedim açıkçası. Şu giyinme odası ve kıyafetleri bir hallet, aylardır hatta birkaç yıldır öteliyordum. Ama babam olmasaydı çok zor. Bir de şöyle bir kaza oldu. Buzdolabı magnetim Tayland anısı kırıldı. Yapıştırıcıyı bunun için aldım. Bak bu da yenilerden, bunu da görmediniz. Şöyle arkasına küçük mumlardan koyuyorsunuz. Üstüne de istediğiniz yağ esanslarından koyuyorsunuz. Öyle sentetik oda parfümleri vesaire almanıza gerek kalmıyor. Çok hoşuma gitti. Bu da yenilerden. Bunu mutfakta kutusundan çıkarıp buraya koymuştum da size göstermeyi unuttum. Saat şu anda 4 falan oldu. Babam benim vampir saatlerime alışık değil. Diziye ara verdik. Şimdi bu ışıkları toparlayacağım. Ondan sonra da şurada kalanları askıya ayarlayacağım. Artık kalanlar yerde fotoğrafı çekilecek. Yarın onu da hallederim muhtemelen. Son bir enerji. Şunları da halledelim.
Resmen gardırobumun yarısı. Yarısını ayırdım. Bunlar artık askıda durmadıkları için yerde bir şeyin üstünde çekeceğiz. Bunu da hatırlarsınız. Şöyle de bir şeyim var. Ben de güzel durmadı rengi. Biraz ölü gösterdi. Şu anda durum böyle. Şuradakilerin fotoğrafı çekilecek. Bunlar çekilenler. Bir şey kalmadı. İlk haline göre hiçbir şey kalmadı. Şimdi bunlar kalan ürünler, bu gece fotoğrafı çekilecek. Şurada da masanın üstünde çantalar, güneş gözlükleri vesaire, aksesuarlar da burada. Bunların hepsinin fotoğrafı çekilmesi gerekiyor. Dediğim gibi hani bir gecede yüklemeyi bitiremeyebilirim. Fotoğraflamayı bitirmeyi planlıyorum bu gece. Ama bitiremezsem de eğer dolap uygulamasından takip ederseniz bu hafta yükledikçe size bilgi gelir zaten. Fiyatları çok uygun koyacağım. Çok çok uygun koyacağım. İsterseniz daha sonra kozmetik de ekleyebilirim. Elimden geldiğince hediye gönderiyorum, ihtiyacı olanlara gönderiyorum vesaire. Ben hiç daha önce kozmetik satışı da öyle yapmadım. İsterseniz ama böyle bir iki kere kullandığım onlarca yüzlerce ürün var. Onları da dolaba eklerim. En azından hani orijinalliğiyle ilgili bir endişeniz olmaz. O fikrinizi de yorumlara yazarsınız. İsterseniz parfüm vesaire öyle şeyleri de ekleyebilirim. Dedikten sonra şuraya bir şey kuralım. Işık yerde çekmeye çok müsait olmayacak. Buraya videolarda kullandığım o beyaz masayı kuracağım. Işık ekleyeceğim ki daha net fotoğraflar çekebileyim. Şimdi buraya netle şöyle bir setup'ımı ayarladım. Şöyle bir bakın. <laughs> Tezgahım hazır. Ürünlerin fotoğraflarını burada detaylı çekeceğim. Şunların da hani askıda olanı askıda bir türlü çekmeye çalışacağım. Konsantre oldum. Hızlı hızlı gidiyorum. Şu çektiklerimi bir ayrı poşetleyelim. Bir başka çanta. Şöyle kot bir çanta geçsin. Çok güzel plaj çantası olur bunda. Acaba satmasam. Biraz müziğe ihtiyacım var ama müzik açarsam da bu sefer videoya copyright şey gelecek. Longi'nin şöyle çok güzel bir çantası var. Tam seyahat çantası.
Bak bu da güzeldir. Tommy'nin bir sırt çantası. Bu öğrenciler için çok güzel olur. Çok uygun koyacağım fiyatını. Tommy'de de çantalar çok uygun fiyatlı değil çünkü hiç kullanmadım bunu. Yaz tatiline hazır mıyız? Bunun markası neydi hatırlamıyorum ya. Şöyle bir plaj çantam var. Hiç kullanılmadı da. Bir tane şöyle bir şeffaf çantam vardı. Nasıl düzgün tutacağım da fotoğrafını çekeceğim. İşimiz. Evet, burası toparlandı. Son birkaç tane kalanlar için de buraya ışığı kurdum. Onları çekeceğim. Enerjiye, bir şeye ihtiyacım var. Şimdi ne yapmam gerektiğini söyleyeyim. Kalan ürünleri çekeceğim. Fotoğrafları dolaba yüklemeye çalışacağım. Artık ne kadar yükleyebilirsem. Videoyu aslında yarına yetiştirmek istiyordum da sanırım yetiştiremeyeceğim. Hepsini bu gece yapamayacağım sanırım. Saat 2:30 oldu şimdiden. Çok ışık anneciğim. Biraz bir şeyler atıştırayım. <laughs> Sonrası Allah kerim.
Elim tutmuyor. Videoyu yarına yetiştiremeyeceğim sanırım. Saat kaç oldu biliyor musunuz? Yemek molası verildi. Bir yandan videoyu editliyorum. Bundan sonra yeni bir şey alırken 2 defa değil 3 defa düşüneceğim. O odaya sokmadan önce söz veriyorum sizlerin karşısında. Günaydın diyeceğim. Olanı söylüyorum. Çekimleri bitirdim. Koltukta biraz uzanayım dedim. Saat 5 filandı. Sızmışım gitmişim. 10'da uyandım. <laughs> Makyajımı bile çıkarmadan gelsin sivilceler. Şimdi fotoğrafları yükleyeceğim. Videoyu burada kapatayım. Halime bakın. Bir yüzümü temizleyeyim, bir duşa gireyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki bir ihtimal YouTube video yüklediğim zaman haber verir, bildirim yollar. Dolaptan da takip edip ürünlere bakabilirsiniz. İstediğiniz varsa satın alabilirsiniz. Hepsinin gönderimini yaparım. Şimdilik öpüyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.